Evet arkadaşlar, bugün size Beyaz Diş kitabımı anlatacağım. İçinde 5 tane bölüm var. Birinci bölümün içinde şöyle bakalım hemen. Birinci bölümün içinde avın peşinde dişi kurt açlık çığlığı. İkinci bölümün içinde ise dişlerin savaşı, kurt ini, gri yavru, dünyanın duvarı, etin yasası. Üçüncü bölümde ise ateş yakaları, esaret kimsesiz, tanrıların izleri, uzlaşma, kıtlık. Dördüncü bölümde ise şöyle diyeyim, kendini türüne düşman, deli tanrı, nefretin saltanatı, söylemiyorum, özür dilerim. Ölüm kıskacı, boyun eğmez, sevgili sahip. Beşinci bölümde ise uzun bir yolculuk, güney bölgesi, tanrıların toprakları, türünün çağrısı, uyuyan kurt. Birinci bölümü böyle. Kaç bölümmüş hemen bakalım. Kitabın bazı sayfaları yırtık. 20 sayfaya kadar. 9 sayfaymış birinci bölümde. Ve ben 21. sayfadayım. Okumadım daha, okuyacağım. Ve bu 271 sayfaymış. Ve 5. bölüm son. Son bölümmüş. Ve kitabım bu kadar. Sizi seviyorum. Bay bay.